Zoom'da ders anlatırken genelde öğretmen aktif oluyor. Öğrenciler sadece sözel olarak derse katılabiliyor. Ben istiyorum ki öğrencilerim aktif olarak derse katılsın. Burada yapmam gereken şöyle bir özellik var. Çoğunuzun işine yarayacağını düşünüyorum. Mesela öğrenciye bir toplama işlemi sordum diyelim. Cevabı onun yapmasını istiyorum. Öğrenci ekranında telefonların sol alt köşede bir kalem çıkıyor arkadaşlar. Öğrenciye oradan soruyu cevaplama imkanı veriyor. Mesela onu da göstermeye çalışayım. Telefondan yapıyorum şu an. Kalem aracını seçiyorum ve soruyu cevaplıyorum. Bakın öğrenci yazıyor. Ekrana gelecek. Gördüğünüz gibi alt bölümü öğrenci yazdı şu an. Silelim. Mesela kitaptan veya kaynaktan soru sorduk diyelim. Şimdi burada bir problem var. Bu problemi öğrencimizin cevaplamasını istedik. Yine kalem aracını seçiyor öğrenci. Kendi telefonunda cevabı yazıyor. Bakın bizim ekranımıza düşüyor şu an. Evet, bu özellik sayesinde öğrencilerimizi de derse aktif olarak katabiliyoruz. Bu çoğu kişinin bilmediği bir özellik. Şiddetle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yine aynı şekilde ders kitabından alıştırma yapalım. Mesela şu bölme işlemlerinde bir tanesini öğrencimizin yapmasını isteyelim. Şöyle. Evet. Öğrencimiz kalem aracını seçiyor. İşlemi telefonundan veya tabletinden yapıyor şu an. Evet arkadaşlar, cevabı bizim ekranımızda da belirdi. Çok güzel bir özellik. Çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.